Günaydın arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Ben de sabah bir telefonla uyandım. Arkadaşım Selma aradı. Köyde börek hayrı varmış. Bayramdan da tanıyorsunuz. Ali abilerin, Emel ablaların babası için sanırım verdikleri bir börek hayrı varmış. Oraya yardıma gelir misin dedi. Şimdi oraya gidiyorum. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali abi.
İyi misiniz?
<laughs> İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, iyiyiz Allah'a şükür.
Bayramda seninle yaptığımız röportaj çekmemişim, hiç çekmemişim. Çok üzüldüm ona.
Ay, 2 kilo verdim şu anda üzüntüden. <laughs> Ay.
<laughs> Çok.
Biz büyüğü koyalım.
<laughs> Babanızın için yapıyorsunuz değil mi?
Babamız, abimiz, hepsi,
Aniden geçenler.
Hepsi.
ölenler hepsinde.
Hepsi için.
Annemiz.
Hı hı.
Sağ ol.
Emel abla kolay
Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
gelsin.
Buyurun.
İlk hamurumu yoğuruyorsun sen şimdi.
Evet, evet.
Bu ilk parti.
İlk defa.
Kim bilir kaç tane yoğrulacak bugün böyle.
Yoğurlu. Otumuz bitesi kadar yoğururuz.
He, tamam.
İlk parti beri düştü güzelim.
Evet. Beni de Selma aradı sabah, gel çörek yapacağız dedi.
He.
Hem yardım edersin biraz dedi.
İyi olmuş. Kalabalığın olmayınca olmuyor bu.
Evet. Maşallah çok da yapıyorsunuz siz.
Şimdi yoruluyorsun. Yoruluyorsun diyor değişilir.
Evet.
Kolaylık olur. Ama devamlı bir kişi yaptığı zaman o zor oluyor.
Evet.
Canlı yayın çıkmayalım sözüm biliyor.
Canlı yayın değil. YouTube'a çıkıyor da ama her yerden izliyorlar. Ben sana söyleyeyim.
He.
Almanya'dan, Fransa'dan.
Uuu, benim kız izleyebiliyor diye Almanya'dan.
Tamam, söyleyelim ona izlesin annesini.
<laughs> Ay çocuğum benim tatlı kuzum diyeyim.
<laughs> De.
Beni duyuyor mu diyeyim.
Evet, ismi ne kızının?
Simge.
Telefonla konuşsak ben ona anlatırım işte şuradan gireceksin annen izleyebilirsin diye ama bu benim çektiğim videoları dünyanın her yerinden herkes görüyor.
He. Allah Allah.
<laughs>
Çok iyi bir şey öyle terbiyesiz bir şey olmayınca hani.
Yok yok, öyle bir şey olsa zaten ben koyar mıyım? Ben kendimi de koyuyorum, kendi ailemi de koyuyorum.
Aynen. Evet. İşte bileceksin onlar hani yerine göre bilerek yapacaksın.
Tabii tabii. Tabii. Kolay gelsin.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim.
İzmir'den geldi bunlar.
Ay kazağın da ne güzel.
He.
Seni ilk defa görüyorum ben bu köyde.
O benim kardeşim.
Sakıncası var mı çekmemin?
Yok.
<laughs> Yok yok.
Tamam. <laughs> Tamam o zaman yüzünü de çekin.
Yok. <laughs>
Bazıları istemiyor, çekiniyor. Onların yüzünü
Evet.
Yok, kötü bir şey olmayınca ben şey yapmam canım.
koymuyorum. Hı hı.
Aynen aynen.
Kötü bir şey olmayınca. Böyle hani televizyonlar çıkıyorlar şey oluyor ya hani mesela diğer diğer geziyorlar.
Evet. He. Evet, aynen öyle.
Onlar gibi. He.
Teyzelerle konuşuyorlar, dedelerle kültürlerini öğreniyorlar.
Evet evet. Ha. Gül oynay gül oynay şey yapıyorlar.
Aynen.
Program yapıyorlar.
Evet Gülay ablacığım.
Sen programcı değilsin değil mi?
Değil.
Değilim de küçük küçük yapıyorum.
He.
Yani öyle bir kanal falan
He.
He.
değil. Hani nasıl anlatayım size? Facebook'a falan koyuyorlar ya öyle gibi.
Güzel. Yap öyle bir program yap. Daha güzel.
He.
Tamam öyle de yaparım inşallah.
<laughs> Ama televizyon çıkması lazım.
Teklifleri açığım.
Çıkar mı?
İşte çıkıyor ya.
İnşallah çıksın.
He?
<laughs>
He.
Ayını gününü bilmemiz lazım ona.
Gülay abla ağzın bal yesin inşallah. <laughs>
<laughs> Ay. Hani herkes çeşit bir şey izlemek istiyor biliyor musun?
Evet. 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 Senin kazağına bayıldım. Nasıl güzel de çıkıyor renkleri.
Hı.
<laughs> Çok güzelsin.
Bahar. Bahar renkleri.
Bahar renkleri gibi aynen cıvıl cıvıl.
<laughs> Aynen.
Sen şimdi dışarı kalabalık olacak ya o zaman gör.
Evet.
O zaman çek.
Şey mi akraba mı?
Yok bunlar şimdi İzmir'den geldiler. Buradan ev aldılar. Buraya taşındı onlar.
He. Tamam.
<laughs>
Yukarı Boğaz Bağı'nda Sarı Hasan var biliyor musun bilmiyorum.
He. Yok ben bilmem
Bilmez.
Onun evini aldık.
ablam buraya diye. Alacaksın değerlendireceksin işte.
Evet. Ayşegül satarsın. <laughs> Göktepe'ye gelsin Yeliz.
Biriktirsin parayı alsın.
Bu dede için mi yapılıyor bu hayır Gülay abla?
Evet. He. Onun için yapıyor. Ben de geçen yıldan beri şey diyordum hani yapayım edem de tamah ediyordum.
Hı hı.
Emel dedi beraber etsek ya yenge dedi.
Hı.
İyi dedim ben de yapalım.
Bu ikinizin ortak hayrı mı o zaman?
He he.
Ha öyle söyleyelim tamam.
Olsun dedim ben. Öyle çok kabul oluyormuş dediler bir de.
Tamam beraber yapıyorsunuz. Sen eşin için mi yaptırıyorsun yoksa genel mi?
Olsun dedim. Evet. Ha, ölmüşlerimiz bütün hani annem, babam, kardeşlerim bütün ölmüşlerimize.
Hepsi için. Tabii. Allah kabul etsin hayrınızı.
He, amin.
Amin. İzmir'in neresindensin abla?
Karşıyaka'danım ben abla.
Karşıyaka. Benim kız da İzmir'de de.
Ne İzmir'de mi rahatım, burada mı iyi?
Burada çok mutluyum.
<laughs>
<laughs> İzmir'de çok güzel ama yani doyduk diyelim hani İzmir'e. <laughs>
Kapı dinlemek için burası tabii.
Evet, evet. Aynen.
Evet yani doyduk, yaşadık,
Aynen.
Ben işte öyle.
yetti.
Kocası da yanında.
Evet.
<laughs>
Şimdi biraz da yaşta ilerleyince insan biraz sakinlik,
Evet.
Evet.
yavaşlık arıyor.
Emeklisiniz değil mi?
Eşim emekli, ben değilim.
Tamam, tamam.
Abla şunu oraya boşaltsın leğenin içine. Ağır biraz, yavaş.
Dur. Koysan öyle.
14
Şimdi neler var bu otun içinde anlatalım izleyicilerimize.
Şimdi otun içinde pazı var.
Hı hı.
Ondan sonra ıspanak var. Soğan var.
Hı hı.
Ne o?
Dereotu.
Pırasa var. Dereotu, maydanoz.
maydanoz.
Hepsi var.
Hepsi var.
Maşallah yok yok yani.
He.
Aynen.
Evet.
Bir tek pancar yok herhalde. Onu da
Ha,
He.
renginden ayırt ettim.
evet.
Kırmızı ya.
Pancar ben kendim yaptım katıyorum da.
Hı hı.
Ya pancar şimdi bu kalabalıkta yiyen olur, yemeyen olur diye.
Ha, o yüzden koymadınız.
He, şey yapmadık, koymadık. Aslında çok güzel tat veriyor da.
Şimdi keş girecek daha içine.
Evet.
Keşkirecek, karabiber girecek.
Keş girecek. Ondan sonra yağ girecek.
Zeytinyağı giriyor.
He.
He.
Aynen.
Nar ekşisi koymuyorsunuz değil mi siz?
Yok, o ekşi girmiyor.
Evet, konmuyor.
Onu isteyen kendi evinde
Hı, aynen.
Tabii.
özel yapıyor değil mi?
Evet.
Hı hı.
Kuzu kulağı da doğruyorlar bulan olursa değil mi?
Ne işte mesela iğnelik deriz biz,
Hı.
Evet.
ebigümeç deriz, onlar dalgan, ısırgan otu hepsi giriyor.
Ay dalgan çok güzel bir şey.
He.
Dalgan Emel dedi, çökleğin kokusunu alıyor dedi, koymayalım dalgan dedi.
İşte onu
<laughs> Biraz da içeride bayanlarla konuştuk, hanımlarla. Onlar da anlattılar. Gülay ablayla beraber ortak yapıyormuşsunuz değil mi bu hayrı?
İyi yapmışsın. Evet, evet.
Allah kabul etsin.
Amin.
Evet.
Amin.
Sağ ol.
Sizin bugün yeriniz de çok güzel.
Evet.
Açık alan.
Çok güzel. Allah'ım o kadar seviyormuş ki çok sevdiği birisiyim. Öğlen son yağışlı esas.
Evet. Evet. Öğlene kadar biter biter.
Evet, güzel Allah'ım. Evet, iki de gösteriyor.
Kalabalıksınız da.
Hamurumuz güzel oldu mu Sezenciğim?
Vallahi iyi gözüküyor maşallah.
Allah sen misin? Ali'ni nasip mi dedin sana?
Ateşi önceden yakıyorsunuz ki biraz köz olsun diye değil mi?
Evet, evet, güzel olsun, dağılamasın diye.
Maşallah bu da.
Sezenciğim, ocağımızı ayarlayacağız şimdi.
Evet. Tamam.
Sacağımızı koyacağız.
Evet.
Ondan kere çöreklerimizi yapacağız.
Ay burada da horoz varmış. Gel bakalım. Gel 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 poz ver. <laughs> O da şaşırdı.
Allah.
Ah! Senden önce geldim. Oh canıma değsin. <laughs>
Efendim?
Ben buldum bak kankama.
Hani?
Senin ama hani köydeki?
Hani gelmedi ya kanki.
Hadi bakamıyor ne bileyim ben.
Ayşe teyze hoş geldin. <laughs>
Aleyküm selam. Hoş geldin Ayşe teyze. Sezenciğim, ben şöyle geçeyim.
Efendim, dur mikrofonu da alayım, tamam. Başkası. <laughs> Şimdi Selma'ya takacağım mikrofonu.
Bir onu
Ay soluğum
Bilmiyorum kim bakacak. Kendi yatıverdi evde. Ne olacak bakmasın bir şeysinden yattı. Oturuyor mu? Kendi yavaşça oturdu.
Günaydın Selma'cığım. <laughs>
Nasılsın, iyi misin Selma?
Çok sevindim arayınca beni.
Birisinin üstünde çörek büküm olsun. Birisinin üstünde iki tane şey olsun.
Yarı yeri olup yarı yeri
Koca göteyem olmuş ya. Bunu biraz daha beri asalalım mı Selma?
Bilmem.
Ötbere alalım da.
Sorma.
Asılalım biraz daha. Çünkü burayı çörek koy veren sakat olur. Selma. Dur bakalım.
Ne asılacak?
Hadi gel.
Gel hadi. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
Hemen yavaş.
Güzel yetmişsin değil mi Ayşe teyze?
Yalnız hava yavası yalnız.
Hava yağmacık ya. Olacağız ondan kere yağacak.
Allah Allah.
Kafayı takmayın.
Allah büyük korkma.
Bak sen günlük böyle görünüvermez ki ne yeter havanın. Şu an pek güzel.
Güzel güzel.
Güzel oldu havam. Havam çok güzel oldu. Tamam aşağı.
Başa
Böyle bunun buzağı kalktır baksan ya bunu.
Başı burada diye kaybolmuş. Başı burada.
Adına bak bakalım.
Adında. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
İyi misin?
Oo, iyi. Siz nasılsınız? Ne güzel olmuş ya.
İyiyiz biz de.
Anam Selma da gelmiş. <laughs>
Hadi bakalım yukacı.
Selma görevi. Ben yufkacıyım ki ben bitireceğim.
Hadi. Sağlam çörek.
Hem içindeki malzeme
Ot da pişmez.
Ben Sezen nereye gitti diyeceğim.
<laughs> Buradayım. Ben yönetmen koltuğuna oturdum bugün. <laughs>
Otun ağzını bağır garmıyor. Devrilip tıkışlar.
Hadi gari otçular hazırlamadı kızım daha.
Söz edeceğiz.
Yenge sen büyüdün mü olacaksın, küçülücü mü olacaksın?
He. Ben büyütmem.
Sen küçültücü ol o zaman.
Sen he.
Geç. Geç Selma sen otları kar gel hadi.
Ben de küçültücü olabilirim. <laughs>
Ha bak sen kamera Otur lan onlar anasını niye oturlar?
Ha? Öyle mi?
Evet, ben de ekmek ediyordum.
Aha.
Teyzesini.
Ay, ekmek edicilerimizin tatlılığına.
Bak çocukları çocuklarımız gel. Bizi çek.
<laughs> Kızlar el sallayın. Hadi el sallayın bana.
Biz mama ekmek. Biz ekmek yapacağız teyzemin de. Hadi konuşun.
Bu otlar hepsi
Konuşun.
Hani el salla bana Tuana.
ayırır.
Hadi.
Hadi el salla tatlım.
El salla, vereceğin fotoğraf çek.
El kamera çekiyorsun. El salla.
Anlamıyorum.
Unuttunuz mu beni ya?
Teyzesini de. Teyzesini tanıdık de. Benim bir cumhurdan keyeceğimin kadar.
Ben işte yapacağız hemen.
<laughs> Biz de yapacağız. Oo, çok çabuk biter bugün ekmekler.
Senin ayak işi yaparsın. Gelecek gibi herkes senin kodun yer.
Yıkama, yıkama.
Sezenci, ben oradan o tuğlu parçasından, kiremit kırığından versene.
Efendim abla?
Şu tarafı alçak düşüyor.
Verdim. Al bakalım.
Açık
<laughs> Annesi ve kızları.
Açık da büyüdüm, elin yapışıyor bundan Zeynep senin.
İnşallah.
<laughs>
Yapışası kadar epey yıprandı.
E tabii canım, kolay değil.
Sen büyütücü olacaksın kardeşim.
Üç tane.
He ben
Yengen yiyecek bak sana. Ben ot koyucu olacağım.
Ot koyucu.
Yağlayıcı kim olacak, pişirici?
Son bükücü.
Fazla.
Sandalyeye oturmuyor musun? Sandalye bu.
Nerede?
Ha.
Tamam hadi.
Altını nasıl koydum ben? Bilmiyorum artık.
Çok yanıyorduk ama.
Ben bir dağıldım. Zaten su dökeriz ben oraya yatmadan evvel açayım.
Zeynep yemek olmayacaktı.
Yanı başında durun da.
Çöreklik o kadar şey hemen gerek yok hani.
İnceltmiyor.
He. Bir şey ettin mi? Kıvamını geldin tamam.
Zaten o Zeynep sen anda urga mı gar kardeşim. Ankara ilk ben ediverem. Bir bakın sen bana. Ben boştan ya hindi. Bir bakın sen bana.
Onlar bak. Onlar bir şey yemedi. Ben bir defa
Ben ediverem
Senin
ekmek hayrı
de.
adın ne?
lazım. İş yapmalı.
Hatice. Ay. Kardeşin adı ne?
Ve sonra veya.
Anan hazırlanmadı mı? Bilmiyorum dayımın gelmedi.
Yarabbim.
<laughs>
Okula gidiyor mu?
Dayım azıcık küçük diyor ya o.
Gidiyor.
İyi hemen alın. İyi.
Aa.
Vay.
Konuş, merhaba de.
Ama ben
Şey ben çöplükle kalabiliyorum.
Merhaba de.
Şey.
Merhaba.
Benim adım de, söyle, adını söyle. Senin adın ne?
Hemen onlar kaçsın ha.
Veya.
Berra. Senin adın ne?
Hemen onlar.
Sonra.
Tuana. Senin adın ne?
Hatice.
Hatice. <laughs> Dur çekerek söyleyelim o zaman. Bir daha yapıyoruz, tamam mı kızlar? Bekleyin siz burada. Şimdi herkes ismini söyleyecek.
Çek.
Oturun oraya. Heh. Senin ismin ne?
Hatice.
Senin ismin ne?
Veya.
Berra. Senin ismin ne?
Sonra.
Tuana. Şimdi el sallayın kameraya.
Çocuk değil mi?
Aa, çok güzelsiniz.
Ay ben çıkmıyorum yine. Sezen, Ben çıkmıyorum.
Hı?
Bizim kız güzel çıkıyor.
Oraya çıkıyor, oraya çekiyor.
Şimdi orayı çekiyorum. Semracığım ne haber?
Ne haber?
Pişirici mi oldun?
Dağlarda gezmiyoruz bugün.
<laughs> Ne güzel gezmiştik değil mi? Mustafa bizi dağ tepe gezdirdi.
Ne yapıyor bilmem ben evde.
Ben de aramadım, ararım birazdan.
Başka ilgin varsa Emin ablam yoğurmasın hamur.
Orman odun varsa orman.
Olsun ki emişi bu. Hemen yoğurmaz.
Zeytin odun yakar.
Ekmeğin altına tutsunlar. Çok kalabalıksınız, çok gidiyor.
Ha, yoğurmasın. Ha yoğursun abla. Ha, emişi bu. Soğan kerteği olmaz.
Kim yoğuruyor?
Emin ablam yoğurur. Emin abla yoğurursun değil mi?
Yavaş yavaş. Çok sen yoğur birine. İki yumruğun bir salarsın içine hanımdan gelmez.
Uysal gelir. Hadi bir tane hamur yoğur bakın gören bir yok.
Ben bu hakkından gelmedim. Ben ikisini de sokuverim. Çok ediyorum
Ya ikisini bir ettim hakkından. Hiç
Hemen 50-60 tane
Diyor 80 puan bile.
Abi beni kendi okula versin ya. Bu çok küçük.
Hafif geliyorsan getirelim altına.
Evet Selma söyle. Çörek yemek isteyenler nereye gelsin?
Tesislerine gelsin.
<laughs> Beyerli tesislerine gelsinler.
Şimdi tesisin adını da söyle. Emel ne? Soyadı ne? Emel.
<laughs> Allah iyiliğini versin.
Öyle küçüktü değil bunlar gözünde. Evet. Kocaman kocaman.
Hayır, televizyon yok. Televizyonda çıkarıyor mu? Kadardan görsün. Biraz daha çek, sakın da alırım. Tamam oldu.
Akşam. Olsun akşam uyudum. O gün oruçluyduk, bir çay içmedik. Üç kuydum.
Hasta oldum bir ay içtim bu biliyorsun değil mi?
Açık yaptım. Açık yaptın sen. Hem misafirsin.
Bunlar beni da bir baktıydı bu yıkayasıdır bizi.
Hayırlı olsun yeni kız. Kolay gelsin. İyi mi? <laughs> İyi mi? Çekimli oldu. Çekimli. Çayı bırakıyorum çay.
Yok bırakma, ben içtim.
Nene?
Ben kendim doldurup doldurup içtim abi.
Tamam. Alacağım.
Okuması yazmasın bak işte iyi kötü beceriyorum değil mi ya?
Ya sen diyor bize yemek ederken gel yardım ya.
Yani kalın malım ben kendime yapıyorum oluyor iyi kötü.
Allah bu yufkayı bir ben açamıyorum.
Ha?
Bir ben açamıyorum.
İstesen gidersin diyor.
Geçen de Selma ablam ederken geç bakayım dedi bir Yine
Sağ ol canım. Teşekkür.
Anne
bekleriz.
Hadi Allah kabul etsin. Görüşürüz kızlar.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
sen çocuk alıp yemeyecek misin?
Kolay gelsin.
Kan
Kat verin gar bir daha gelmez o.